Evet arkadaşlar, spora gidiyoruz. Bugün 10. günümüz. Ve Taha'nın bize dinlettiği.
Evet. Aa, bak Ayşegül. Ben hayatım boyunca çok spor yaptım.
He.
Ben Adnan Şenses'in Doldur Meyhaneci'den 100 kilo bench press bastığımı bilirim. Motivasyonumu böyle şarkılarda buluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bugün 10. günümüz, bacak günümüz. Bugün Ayşegül'ü biraz yoracağım. Kilo da veriyoruz arkadaşlar. Çünkü çok kilo.
Belli zaten şarkıdan.
Evet, senin bugün ananı ağlatacağım Ayşegül Hanım.
Ben gelmiyorum, beni burada indir.
Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hatta oralardan da kareleri, yani idman yaparken de kareler çekeceğiz. Böyle gidiyoruz şu an. Bir 5 dakikalık yolumuz kaldı salona.
Arkadaşlar yakında iğne gibi olurum herhalde, tığ gibi.
Hedefimiz şu an 75 günlük bir programımız var. Karbonhidrat almıyoruz. Bunların da videolarını çekeceğiz zaten. Nasıl diyet yapıyoruz, neler yapıyoruz.
Nasıl besleniyoruz onları da çekeceğiz.
Hepsini atacağız. Antrenman metotlarımız, işte gece saat kaçta yatıyoruz, kaçta kalkıyoruz, kardiyo planlanması, hepsini yapacağız. Videolarını atacağız. O zaman hep birlikte.
La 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 Ayşegül!
Ayşegül.
Bugün anam ağlayacak anlaşılan.
Evet, bugün anası ağlatacağım.
Şarkıdan belli yani.
Anası da evde oturuyor zaten.
<laughs>
Oturmuş ağlayacak yani. Ona kadar hissettireceğim yani.
Evet arkadaşlar, idmanda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar markete geldik.
Su alacağız.
Su alacağız. 1,5 litrelik. Çünkü antrenman esnasında çok susuyor vücudumuz. Şu an gidiyoruz işte, bakalım. Girişte de çekeceğiz. Ayşegül Hanım, hazır mısınız ölmeye?
Hazırım.
<laughs> Evet, gidiyoruz spora.
Balıklar ne güzel gözüküyor. Ben su içmeye başladım bile.
Başla başla. Seni su da kurtaramayacak.
Ha, nereye çekiyorum? Ben neredeyim?
Ha pardon, buradasın.
<laughs>
Çıkıyoruz arkadaşlar.
İçeri giriş yapacağız.
İçeri giriş yapacağız. Telefonumuzu şu anlık kapatacağız. Giriş yapacağız çünkü. Güzel bir antrenmanlardan da kesitler çekeceğim size Ayşegül'e. İşte şöyle nasıl göstereyim Ayşegül orayı. McFit'e geliyoruz işte arkadaşlar. Şöyle girişlerimiz var. Giriş yapıp şu an kapatıyoruz. Daha sonra tekrar açarız.
Evet arkadaşlar, kardiyomuza başladık.
10 dakika. Bacak idmanı olduğu için biraz bacak.
Ben 20 yapacağım.
Hayır. 10.
Her şey böyle karışıyor. Sonra da benim spor keyfim kaçıyor.
Sus be, sus. Korktuğun için böyle yapıyorsun.
Ay, korkmuyorum. Korkan bir kişi varsa o da Taha'dır. Ben değil.
Yok ya. Ben nereden spordan ben korkar mıyım sence?
<laughs> Ben 20 yapacağım, sen 10 yap.
He? Ben. Hayır, beraber çalışacağız bugün. Beraber.
Hadi görüşürüz.
İşte arkadaşlar, Ayşegül başladı. Daha bu bir başlangıç. Ama fena yapmıyor ya. İyi. Of be, şuraya baksana, spor aşkına bakar mısın? Harikasın. <laughs>
Evet arkadaşlar, başladı. Ben 20-20 çalışıyorum. Ta baksanıza kaç tane 20-20 koyuyor. 80 bir tarafa, 80 bir tarafa. Bakalım zorlanacak mı? Vallahi zorlanmadan yapıyor gibi. Acı var mı Raki? Oh, kızarmış. Bence zorluyor biraz.
Ayşegül Hanım, plajda mı uzanıyorsunuz? Acı var mı acı? Acı var mı? Şu an bacaklar nasıl? Taş gibi. Harikasın işte arkadaşlar şöyle. Oo, kendinden geçiyor şu an. Geberiyor ve bitti. Ama normaldir. Benle çalışıyor. <laughs>
Ula Taha, ne yaparsın?
Ne yapayım?
Yattın oraya buzak gibi oraya.
Ayşegül, beni kızdırma şurada.
Oy nenem. Tosuncuk tosuncuk.
Tosuncuk mu?
Zorla kalktın lan oradan.
Kurbanlık mı lan ben? Kurbanlık mıyım lan?
<laughs> Tosuncuk gibisin.
Bak şimdi. Dur, bacaklarım çok kötü.
Acı var mı Raki?
Var, çünkü çok iyi çalışıyoruz. Harika çalışıyor arkadaşlar gerçekten. Bu kadar beklemiyordum. Hala pes etmedi. Ama bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor. Balık gibi. Evet. Görüşlerinizi alalım Ayşegül Hanım. Hadi bakalım.
Pes etmek yok. Yola devam.
Anlamadım.
<laughs> Pes etmek yok.
Vallahi ama gözlerinin böyle şaşı bakmaya başladı. <laughs> Oo, Ayşegül Hanım'a bakar mısınız ya? Harika çalışıyor be. Bak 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 bak. Aha. O nasıl bir hareket lan? Ayşegül.
Esnek vücut.
Oo, Ayşegül Hanım, nasıl gidiyor spor?
Güzel.
İyi mi?
Biraz yoruldum ama iyi.
Pes etmek var mı? <laughs> Soracağım, soracağım sana. Evet arkadaşlar, antrenman bitti.
Alışveriş zamanı başladı.
Alışveriş zamanı başladı. Öğünlerimizi alıp eve doğru gideceğiz yemek yemeye.
Diyetlik çaylar aldım, süt aldım, balık aldım.
Evet. Şöyle Ayşegül Hanım. Nasıl geçti antrenman?
Yorucu.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Yoruldum.